Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı 21 Mart Pazar gününün korona tablosuna göre son 24 saatte 102 kişi hayatını kaybetti. Bugünkü vaka sayısı da 20.428 oldu. Açıklanan bu verilerin ardından koronavirüsünde bir eşik daha aşıldı. Ülkedeki toplam vaka sayısı 3 milyonu, toplam vefat sayısı ise 30 bini geçti. Sağlık Bakanlığı, koronavirüsü salgını nedeniyle yaşanan yeni can kaybını, vaka ve hasta sayısını açıkladı. Bugün toplam 189.906 test yapıldı. Semptom gösteren 965 kişiyle birlikte toplam 20.428 yeni vaka tespit edildi. Tabloya göre son 24 saatte 102 kişi koronavirüsünden hayatını kaybetti, toplam can kaybı 30.061'e yükseldi. Bugün iyileşen 17.615 kişiyle birlikte toplam iyileşen hasta sayısı 2.825.187'ye yükseldi. Toplam hastalarda zatürre oranının %3.2, toplam ağır hasta sayısının ise 1568 olduğu açıklandı. Türkiye genelinde yatak doluluk oranı %51.6, erişkin yoğun bakım doluluk oranı %66.2 ve ventilatör doluluk oranı %29.8 olarak duyuruldu. Türkiye'de ilk vakası 11 Mart 2020'de görülen koronada bugün açıklanan verilerin ardından bir eşik daha aşıldı. Türkiye'deki toplam vaka sayısı 3 milyonu, toplam vefat sayısı ise 30 bini geçti. Sağlık Bakanlığı, koronavirüsü salgını nedeniyle dün 95 kişinin hayatını kaybettiğini, 958 yeni hastayla birlikte toplam 21.061 vakanın tespit edildiğini ve 18.815 kişinin sağlığına kavuştuğunu duyurmuştu. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.